Arkadaşlar efsanevi bir Crazy Time videosuyla daha beraberiz. Çok tatlı taktiklerimiz var. 9250 liralık da bir kasamız var.
Time
Paraları toparladık, daldık oyuna şimdi.
dance along
Arkadaşlar bu arada oynadığım siteler aşağıda, oynamak isteyen kardeşlerim, dostlarım oradan bakabilirler. Aynı zamanda güzel bir kazanç gelmesi durumunda 3 arkadaşa papara yoluyla cep harçlığı göndereceğim.
50x, 20x, 50x, 2,356. All the winners picked up a 50x.
Hop dedi, Crazy Time'ımız bitsin, biz de ufaktan oyuna girişimizi yapalım bakalım.
Congratulations there to the winners.
Bugün 9250 liramız var. Bakalım ne kadar arttırabileceğiz.
56 winners in total.
Hep beraber şansımızı deneyeceğiz.
That was a bit cray-cray, so to speak.
Şöyle
I mean, it's crazy time. What else do you expect?
patara kütere patara kütere patara kütere pat.
Crazy time finally showing what it's got.
800 lirayla bu oyuna giriş yapalım bakalım.
That's close. I guess in total, you got 771.
800 de çok sakat yani, koyması çok zor oluyor bir anda patara kütere. Bak şimdi taktiği de ufaktan anlatayım.
20x there
Biz birleri severiz.
and also 50x Nice.
Crazy Time bizden daha çok sever birleri. Şöyle birler üzerinden gideceğiz.
Chingo, you're the right now. Does anyone like to dance here at home?
Martingale'nin martingalesini yapacağız.
You know, just chilling, just go for a nice and lovely dance out there.
Yani şöyle şu şekil. Attık 800 oyuna. Vermediği takdirde attığımız miktarın iki katının attığımız miktar kadar fazlasını yapıştırıyoruz.
That is a number one.
Bu arada 800 lira geldi.
I pretty much was watching the YouTube channel and teach you how to dance.
Devam, yine 800 atacağız oyuna. Hızlı olmamız şart.
There's 2,379 winners. Now, so Sophia told me about your lucky dance. Oh, I would like to see it too. <laughs> Okay, why don't we do it then? I mean, if it brings us the good vibes, let's do it.
Bam dedik, indirdik 800'ü.
Yeah, I remember whenever I did the lucky dance, Sophia would just go, lucky dance, you know, just to cheer everyone on, I guess.
2 1 dedi, yapıştırdı. Bakalım bu dayı bize bugün uğurlu gelecek mi? Hep beraber göreceğiz. Çevir baba çarkımızı. Tahta yumruklarım vallahi kafayı vururum ha.
You know, for some reason, I tend to forget you guys are colleagues too, 5 of the 4X.
800 attık, 5'e verdi 4 çarpan.
Let's do the lucky dance.
Vermediği takdirde 2400 yapıştırıyoruz oyuna.
Come on. Try for the dance.
Vermediği takdirde onun da 3 katı. Ya kasanı dikkatli kullanman lazım.
Hoo-wee! Yeah, that felt good.
Bam dedi, cash hunt.
Cash hunt.
Nefret ediyorum şu cash hunt'lardan, crazy time'lardan.
Let's go. Time for some action.
Sırf vakit kaybı. Öyle oraya 5 lira atayım, buraya 10 lira atayım tayfasının kazandığı şeyler yani genelde.
Welcome, welcome yet again. It's time to put our D mine here.
Ya verecek öyle 200x, 500x.
Welcome, Cash, and lovely to see you again.
Ki 500x de çok zor.
Oh, ow, ew, ew. Don't look at those fives. Don't look at them. Don't look at those fives or the tens or the sevens.
100x, 200x bırakacak yani bir anlamı olsun. Bir de bıraktığın para da güzel olması lazım yani.
Those don't exist. Only 100x out there. Only 100x. Let's put on that D mining gear.
Aldığından bir şey anla. Çünkü sen oraya 2 lira 3 lira atarsan 150x gelse ne olacak yani 400 lira.
D mining gear on. You the man, bro. No, you're the man, Buddha. Come on, Buddha. You're the man. Look at lovely belly.
Ya 3 lira attığını düşün, 450 lira yapar 150x'e.
I mean, you got so much love to give. Decision time.
Ama kaç el atacaksın bir de 3 lira, öyle düşün.
Buddha, where do you receive all that love to give?
Bir de sana kaç elde 150x gelecek.
Tell me, where do you get all of it to give out to people?
Onu da düşünüp hesap etmek lazım.
Yes, from your loved ones.
Haydi bakalım dayıcım. Çok tatlısın.
Okay. Come on, bam, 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 bam.
Mikrofonla şov yapıyor.
We got the 100x right there. That is 18 letters getting 100x, 911, 911. What's your Just gonna be a 50x. Congratulations to all the winners. Well done, well done. It's my time to leave you with a
Yapıştırdı bizi. Şimdi çekelim bakalım. 2400 oyunu.
Hi guys.
Tak tak tak. Tak. Ah 450 bıraktık. Olsun, sıkıntı yok.
You've been a lucky host, I see.
6800'de vermediği takdirde 6800'de full alıyoruz. Yani yine parayı kurtarıyoruz. Onda sıkıntı yok. Dediğim gibi Crazy Time birileri sever. Biraz da tahtayı okumak önemli. Yani tahtayı bileceksin, öyle gireceksin oyuna. Yoksa taklaya getirir oyun seni.
Well, I may be not the luckiest host in I just blinked this five.
5'te bırakacak gibi, aynen öyle. Bu sefer full bir giriş yapacağız.
That was weird, but hey. Number 5 to start off.
5'e verdi, yatırdı, şov yaptı.
Oh,
Full kasa ölüm dalışı yapacağım şimdi.
Sam, 1,700 euro top win.
Ver abi benim binliklerimi.
Welcome, welcome. Get your bets ready right now.
Nerede benim binlikler?
Where's my Hey, I don't have lifetime Bonanza winnerhood.
Patara kütara. Oyun çok ısındı. Harbi yanıyor şu anda.
It doesn't work like that, but I wish I did.
Ne oluyor? 13.600'e mi çıkıyoruz? Aynen öyle. Çevir ablacım, haydi.
Okay, so let's go.
İstasyon yapmayalım lütfen. Ya bak, bu hareketi herkesin yapmasını önermem. Ama hani biraz da diyorum ya, taktik olayı yani bir oyun okumayla da alakalı bir olay bu.
Meow.
Dikkatli olacaksın baba. Önceki elleri sonraki elleri bir 5-10 dakika izleyeceksin. Ya ben öyle oynuyorum.
This time on number 1
Sal abi şunu bire. Oturdu, çok güzelsin.
Congratulations to the winners.
Masadayız. Şöyle olayı 1000 liraya çıkartalım.
Okay, Sam,
Banknotları hiç bozmayalım.
1,900 euro top.
1000'le yapalım bakalım bizim taktiğimizi.
Get your bets ready. Pick a number. Was lightning before the thunder. Wait. Lightning, thunder, thunder.
Çevir ablam, zorlama.
I hate that song. You know that Imagine Dragons Thunder song? Lightning and thunder, thunder, thunder. Ah, boiling me blood. Coin flip till I stop slot. It's time to sleep. You want a lullaby, AJ? I'm gonna sleep in 40 minutes.
Takır tukur takır tukur bırakır bize bir de. Aynen öyle. Bir 1000 lira daha koyduk kasaya.
Number 1 for you guys. Sam.
Haydi ablacığım. İstasyon yapmayalım. Olayı biraz daha riske alacağım.
Bets ready right now. Let's go.
Şöyle 2000 liraya çekiyorum olayı.
Bets with me to bet on
Bundan sonraki oyunlarımı 2000-2000 zorlayacağım.
time. So,
Ya biraz daha riski az. Riski çok. Çünkü hani eski paranı kurtarmam biraz daha riskli oluyor. Ama ben hani karla alacağız, ona inanıyorum. Karla ayrılacağız. Konuşamadım bak abla, dilimi tutturdum bak. Şu poçinko moçinko yapma lütfen ya. Vallahi istasyon yapma ya. Çok tatlısın ablam da hani o poçinkolar moçinkolar çok can sıkıyor. Çok vakit kaybettiriyor bize.
Geçme oraya, hop dedi, oturdu son anda.
One here.
Patara kütere 16.600'deyiz.
The only one, thank you. The hottest host I've ever seen. Oh, wow. Thank you so much. Sam, nice job win.
Çok iyisin.
You're not the luckiest right now, but at least you're the cutest.
Şöyle bir 2000 daha sıkalım oyuna.
Hey, but cuteness and beautifulness doesn't pay you money, so you better get you some money action as well. Good luck to everyone. Couple more seconds. Let's go. Good luck. So, let's see what we can get this time. So far, 3 ones in a row. Let's get you all a nice, well, we got a 5, 3 ones. Now let's get a 2, 10, coin flip, cash hunt, crazy time, everyone.
Patır kütür patır kütür. Sal abi, geçme 2K'ye ya.
How about one here again, guys?
Hop yine oturdu.
Thank you.
18.600'deyiz arkadaşlar. Kasamızı katladık. Tadında bırakalım. Bugünlük bu kadar yeter diyorum.
All right, Sam, you're the top for you guys right now.
Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi oynadığım siteler aşağıda. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Decide where you